Tören programını arz ediyorum. Atatürk Anıtı'na İl Emniyet Müdürlüğümüz ve Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürlüğü çelenklerinin sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı ve şanlı bayrağımızın göllere çekilmesi. İl Emniyet Müdürümüz Sayın Mehmet Ali Hasan Köse'nin konuşmaları, kapanış. Herkesin polisi kendi vicdanıdır. Fakat polis vicdanı olmayanların karşısındadır. Atatürk Anıtı'na İl Emniyet Müdürlüğü çelengini sunmak üzere İl Emniyet Müdürümüz Sayın Mehmet Ali Hasan Köse'yi davetle arz ederim.
Rahat. Dikkat. Esas duruş.
Eğitim Merkezi Müdürlüğü çelengini sunmak üzere Polis Okulu Müdürü Sayın Abdülkadir Kazan'ı davetle arz ederim.
Dikkat. Rahat.
Şimdi sizleri Ulu Önder Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızın okunmasına davet ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere İl Emniyet Müdürümüz Sayın Mehmet Ali Hasan Köse'nin kürsüye teşriflerini davetle arz ederim.
Hudutta ordu bekler, dahilde biz bekleriz. Biz kanunun, rejimin timsali polisleriz. Kıymetli protokol, aziz şehitlerimizin bizlere emaneti şehit ailelerimiz, gazilerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli mensupları, sevgili Karabüklüler, kıymetli meslektaşlarım, değerli basın mensupları.
Kahramanlıklarla dolu şanlı bir tarihe sahip olan, aziz milletimize aşk ve sadakat ile hizmet etmeyi kendisine şiar edinmiş, huzurun ve güvenin teminatı Türk Polis Teşkilatımızın 180. kuruluş yıl dönümünü münasebetiyle araya geldiğiniz çelenk sunma törenimize hepiniz hoş geldiniz. Şahsım ve teşkilat adına hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. 10 Nisan 1845 tarihinde polis adıyla İç Güvenlik Teşkilatı olarak kurulan kurumumuz bugün 180 yaşında. Huzur ve güven, sağlık içerisinde nice yıllara temennisiyle teşkilatımızın kuruluşunun 180. yılı hepimize kutlu olsun. Konuşmamın başında belirttiğim üzere bizler kanunun, rejimin timsali polisleriz. Polis en güzel tanımını kendi özel kanunu olan Polis Vazife Selahiyet Kanunu'nun birinci maddesinde bulur. Bu maddede polis asayişi, kamu, şahıs tasarruf emniyetini ve mesken dokunulmazlığını korur. Vatandaşlarımızın ırz, can ve malını muhafaza eder, toplumun rahatını sağlar. Yardım isteyenlere, yardıma muhtaç olan çocuk, alil ve acizlere yardım eder şeklinde bulmaktadır. Görüldüğü üzere vatandaşlarımız için huzurlu ve güvenli bir ortam sağlayarak hayatını normal şartlarda idame ettirmek teşkilatımızın temel görevidir. Önceliğimiz önleyici polislik olup buradaki amaç suç işli olmadan önlemek en asli ve temel görevimizdir. Bunun için öncelikle yürütülen devriye hizmetleri, yapılan uygulamalar, denetimler ve bunların yanında yürütülen eğitim ve bilgilendirme faaliyetlerimiz ile vatandaşlarımıza huzurlu ve güvenli bir yaşam alanı sağlamak için var gücümüz ile çalışmaktayız. Alınan tüm tedbirlere, yürütülen eğitim ve farkındalık çalışmalarına rağmen meydana gelen suç dediğimiz olguyla ilgili olarak yine teşkilatımızın diğer önceliği her türlü bilgi ve teknolojik imkanlardan istifade ederek yetişmiş nitelikli ve özverili personelimiz ile meydana gelen suçların tespiti, yakalanmasına yönelik olarak tüm maddi delil ve bulguları adli makamların talimatları doğrultusunda toparlayarak hukukun üstünlüğüne ve insan haklarına saygılı bir biçimde adaletin tecellisi için gece gündüz demeden çalışmaktır. Vatandaşlarımız hukuka aykırı bir durum ile karşılaştığı zaman ilk müracaat yeri teşkilatımız polis birimleri olmaktadır.
Gerek sınırlarımız içerisinde, gerek kıyı emniyetimizde, gerekse uluslararası düzeyde misyon ve polis gücü temsilciliklerinde görev yapan her bir emniyet teşkilatı mensubu vatandaşlarımızın bizlere duyduğu bu güvene layık olabilmek için var gücüyle çalışmakta, verilen bu sorumluluğu hakkıyla omuzlarında taşıyabilmek için gece gündüz demeden azim ve kararlılıkla görevlerini yerine getirmektedir. Genelde tüm yurdumuzu, özelde Karabük şehrimizi huzurlu, yaşanılabilir bir şehir haline getirmek için siz kıymetli vatandaşlarımızın da desteği ve duaları ile bu kutsal görevi yerine getirme azim ve kararlılığı içerisinde olduğumuzun bilinmesini isterim. Bizler sizler için varız. Var olmaya devam edeceğiz. Bunun için de her tür göreve hazırız. Gece gündüz demeden görev kutsaldır şiarı ile hep daha iyi ve güzeli hedef alarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Şanlı tarihi ve destansı mazisiyle milletimize büyük bir aşk ve sadakatle hizmet eden, insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışı ile toplumumuzda her geçen gün artan güvenlik ihtiyaçlarını temel hak ve özgürlüklere saygılı bir şekilde hukukun üstünlüğünü ilke edinerek milli ve manevi hassasiyetlerimizi gözeterek taşıyıp yaşatan, tarafsız, huzur ve güvenliğimizin teminatı olan bu kutsal teşkilatın bir mensubu olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Her geçen yıl daha güçlenerek aziz milletimizin güvenliğini, huzurunu kendi gururu saymaya devam edecek olan teşkilatımızın daha nice kuruluş yıllarını hep birlikte şan ve şerefle kutlayacağız. Bu duygu ve düşüncelerde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatan, millet, devlet, bayrak ve mukaddes değerlerimiz uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kahraman gazilerimizi, malullerimizi ve emekli olan personelimizi şükranlanıyor. Ülkemizin dört bir yanında ve şehrimizde görev ifa eden siz değerli meslektaşlarıma, kıymetli aileleri ve sevdikleriyle birlikte sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum. Törenimize teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. En kalbi duygularımla şükranlarımı sunuyorum.
Polis, asker kadar disiplinli, hukukçu kadar hukuk adamı, bir anne kadar şefkatli olmalıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Programımız burada sona ermiştir. 11 Nisan 2025 Cuma günü yarın Cuma namazı öncesinde Çamlık Camii'nde aziz şehitlerimizin ruhuna Mevlid-i Şerif ve Kur'an-ı Kerim tilaveti okunacaktır. Değerli katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygılar sunarım.
Abi çelenge doğru mu gidelim?